Türkiye yap işlet devret politikasıyla
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atila Sertel'in KİT Üst Komisyonu'ndaki sorularına yazılı cevap veren Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürü Hüseyin Keskin, İstanbul, Esenboğa ve Zafer Havalimanı'na ilişkin son beş yıllık verileri paylaştı.
uçsan da uçmasan da yine halkımız verdiği vergilerden.
Zafer Havalimanı'nın verilerine bakıldığında iki bin on iki yılında hizmete açılan havalimanının AK Parti hükümeti için hezimet, yapan ve işleten şirket için ise zafer niteliğinde olduğunu belirten Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atila Sertel, bölgesel havalimanının iki uluslararası havalimanının gelirlerini kara delik gibi yuttuğunu vurguladı.
Türkiye yap işlet devret politikasıyla müthiş bir zarara uğratılıyor. Dolar ve avro ile yapılan anlaşmalar sonucunda yapılan köprüden geçsen de geçmesen de para ödemek zorunda kalıyorsun devletin kasasından. Uçsan da uçmasan da yine halkımız verdiği vergilerden para ödemek zorunda kalıyor ve yap işlet devrette yapılan avro ve dolar anlaşmaları ülkemizi müthiş bir zarara uğratıyor. İşte bunlardan biri de Zafer Havalimanı. Bu yap işlet devret yöntemiyle yapılan Kütahya'daki havalimanı, Zafer Havalimanı elli milyon avroya mal olduğu söylendi. iki bin on iki iki bin yirmi arasında bu havalimanından bir uçuş garantisi verildi müteahhite. sekiz milyon dokuz yüz on beş bin dört yüz on bir yolcu garantisi verildi. Fakat oradan sekiz yılda yalnızca üç yüz on sekiz bin dokuz yüz otuz beş yolcu uçtu. yüzde doksan yedilik bir sapma söz konusu. Verilen garantiyle yapılan uçuş arasında yüzde doksan yedilik bir sapma. Burada tabii bütün devleti yönetenler, bu kademeler bu sapmayı anlatmak zorundalar. Çünkü bunun bir garanti ödemesi var. Bu garanti ödemede kırk beş milyon sekiz yüz doksan bir bin yüz elli iki avro oldu. Türkiye yirmi dokuz yıl on bir ay işletme hakkını da bu müteahhite vermişti. Ve bu müteahhit iki bin kırk dört yılına kadar Zafer Havalimanı'nı işletecek. Bu şirkete iki bin kırk dört yılına kadar ödenecek rakamı açıklıyorum. iki yüz sekiz milyon yüz otuz bir bin üç yüz otuz iki avro ödenecek.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı'nı sormuştuk geçen dönem Cahit Bey'e. Kaça mal olurdu böyle bir havalimanı diye. Verdiği cevap şuydu. seksen beş milyon üç yüz dört bin sekiz yüz yetmiş sekiz avroya biz bu havalimanını mal edebilirdik dedi. Düşünebiliyor musunuz? iki bin kırk dörde kadar iki yüz sekiz milyon küsür para ödenecek. Aradaki farkı söylemek istiyorum. Arada devletin kasasından müteahhitin cebine çıkan rakam yüz yirmi iki milyon avro. Yani bugünkü değerle baktığınız zaman bir milyar yüz altmış dokuz milyon dokuz yüz seksen bin lirayı biz halkımızın sırtından kesilen vergileri biz bu müteahhite ödeyeceğiz.